In ƙara buga.
Selamünaleyküm.
Tsaya tsaya tsaya.
Bugün 9 Aralık 2021 Perşembe günü Afrika Nijer ülkesindeyiz. Sema, Suna ve Hayriye Pars Aydın ailesi Muhammed Binarcı kardeşlerimizin açmış olduğu su kuyusunu kontrol etmek için bugün buraya geldik. Kuyumuzu kontrolünü yaptık. Aktif bir şekilde çalışmaktadır. Bu kuyumuzdan köy halkı istifade ettiği gibi aynı zamanda köy halkının hayvanları da devamındaki bölümde su içerek istifade etmektedir. Rabbim yapmış olduğunuz hayrı kabul eylesin. Amin.
Ta buga.
Bıga bıga.
In buga.
Eh.
Ka buga. Ba samu ai ba samu
A ramu wannan ko. Mu ji muke huda ko suka yi mana nan. Da muka gaya suka ce ko huda gani ko suka ce ba huda ko suka yi.
Ba huda ba ce, kawai ruwa ne ciki ne.
Famfo yayi.
Sai dai sai an gaya mama ba fa.
Yayi.
Jiya mun gaya wannan masu gidan suka gaya wasu akan akwai.